Bak evladım, bu devirde bekar bir emekli kendine eskort kiralayıp sikemiyorsa ekonominin anası sikilmiş demektir.
Herkese merhaba. Bugün İstiklal Caddesi'ndeyim ve size harika bir gün geçireceğimi göstereceğim.
Domatesi kasadan alacaksın. Domatesin iyisi kasada, amanı iyisi kısada olurmuş.
Amca, hayatta nelere karışmamak lazım sence?
Şoförün gidişine, terzinin dikişine, orospunun sikişine karışılmaz.
Sikini sıcak tut, daşağı serin, sıvazla yarrağı fazla düşünme derim.
Amca, Almanya'da yaşam nasıl?
Vallahi evladım, eşek sikildiği çayırı özlermiş. Memleket gibisi yok ama orada kurulu düzenimiz var.
Bu devirde.
Bu devirde beş bin liraya anca sikimi daşşağımı alın pazardan ya. Soğanın kilosu olmuş on bin dolar.
Bak evladım, bu devirde bekar bir emekli kendine eskort kiralayıp sikemiyorsa ekonominin anası sikilmiş demektir.
Kocanızda sevmediğiniz bir özellik nedir?
Bu var ya, göbeğime şokella sürüp yalıyor. Hayvan.
Halkın eğitilmesi, bilinçlenmesi için çalışıyor musunuz?
Biz cahil halkın ferasetine güveniyoruz. Ne demişler? Uyandırma kerizi kalkar siker hepimizi.
Amcacım, hala karınızla aranızda romantik şeyler oluyor mu?
Olmaz mı kızım? Gece ışıkları söndürünce ben Brad Pitt, o da Angelina Jolie.
Güzel güzel.
Evlilikte özel hayat hala canlı mı? Mesela fantezilere açık mısınız?
altmış dokuzu çok seviyoruz ama şimdi bu amcan dogi midir nedir? Yeni fantaziler peşinde.
Amcayla evlilik nasıl gidiyor? Hala heyecan var mı?
Oo, her gece, her gece, her gece bu amcam pancar motoru gibi.
Kadından sünnetçi olur mu?
Olmaz, olamaz. Kadınlar oturduğu dalı kesmez.